Faaliyetlere karşı bir aksiyon almalarını söylediğimiz vakitte açıkçası bir karşılık görmedik. Bakıldığı zaman A yüz bir sürecin başından beri boykot ürünlerini insert dediğimiz haftalık ürünlerle beraber tanıtımını gerçekleştirmek suretiyle ciddi derecede bir propagandasını yapıyor. Bununla beraber sıcak satış dediğimiz kasa yanlarında boykot ürünlerini bulundurarak kasiyerler vasıtasıyla insanlara tekliflerde bulunarak satışını gerçekleştirmeyi tercih ediyor. Şok Market başlı başına boykot olması sebebi Ülker grubuna ait olması, Yıldız Holding bünyesinde olması. Malumunuz Ülker grubu Starbucks'a bir ziyaret gerçekleştirdi ve bu ziyaretin akabinde günlerce Twitter'da tak çalışmaları oldu. Ülker'e karşı tepkiler oluştu. Bu tepkilere rağmen Ülker öncelikle ürünleri kaldırmak suretiyle bir yola gitti. Buraya kadar Ülker ve Ülker'e bağlı olan Şok Market boykot listesine eklenmemişti. Fakat bunun neticesinde tepkiler dindikten sonra Starbucks ürünlerinin tekrar on üç bin Şok Market'in şubesine gelmesiyle beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizi aldatan bizden değildir buyuruyor. Bu bağlamda toplumu aldatmaya yönelik bu hareketten dolayı Ülker'i boykot listemize eklemek durumunda kaldık ki Şok Marketlerde sürecin başından beri tıpkı A yüz bir gibi sürekli sı- sıcak satış dediğimiz satışları gerçekleştirmesiyle beraber insertlerinde sürekli boykot markalarını öne çıkaran girişimlerde bulunuyor. Peki BİM niçin boykot değil? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyuruyor. İnsanlara bizim kolaylık sağlamamız, alternatif bırakmamız gerekiyor. Bu bağlamda BİM'in hiç mi hatası yok? Elbette BİM diğer marketlerle aynı teraziye koyulduğu zaman onlar kadar bir propaganda içerisinde olmadığı halk tarafından da millet tarafından da görülüyor. Peki A yüz birlerde boykot markaları var da BİM'de yok mu? BİM'de de elbette var. Fakat BİM'in yönetimi bize geri dönüş sağladığı zaman şu ifadeyi kullandılar. Dediler ki bizler rekabet kurumunun koyduğu kurallar çerçevesinde bazı ürünleri zaman zaman bulundurmak durumundayız. Yani dört ayda bir falanca markayı reyonlarımızda bulundurmak durumunda kalıyoruz. Çünkü rekabete aykırı davranmış olunuyor diyor. Böyle bir kural var. Bu çerçevede biz elimizden gelse bu boykot ürünlerini asla sokmayacakken bu kurallar çerçevesinde boykot ürünlerini zaman zaman getiriyoruz ve getirdiğimiz bu ürünleri mümkün mertebe reyonlarımıza yaymaktansa küçük bir alanda sürenin geçmesini bekleyerek yer veriyoruz diyorlar. Bu bağlamda Müslümanın sözü senettir bağlamında BİM'in yapmış olduğu bu izahatı doğru kabul ediyoruz. Çünkü gözlemlediğimiz zaman boykot dediğimiz markaların son derece az bir şekilde belirli günlerde satıldığını ve ondan sonra kaldırıldığını bizler de gözlemledik. Bu bağlamda BİM marketi diğer marketlerden ayırmak durumunda kaldık.